Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İnsanların birçoğu umutsuzca zengin olmak ister. Neden olmasın ki? Para mutluluğun tapusunu almasa bile daha iyi, stressiz ve tatmin edici bir hayat yaşamanızı sağlar. Ancak zengin olmadan önce doğru stratejiye sahip olmanız ve neden şu zamana kadar bu hedefe ulaşamadığınızın nedenlerini bilmeniz gerekir. Herkes zengin olmak ister ancak bunun için ne yapması gerektiğini ve hangi adımları atacağını bilemez. Zengin olmak için aslında doğuştan bir şans veya boşuna kurulan hayallerin gerçekleşmesini beklemek çok saçma. Zengin insanlar hep diğer insanlardan farklı oldukları için ön planda oldular. Çoğu insan şansın yardımıyla veya inanılmaz yeteneğinden dolayı zengin olmadı. Kendi amaçları doğrultusunda hareket ederek bir zamanlar çok fakir olmasına rağmen bir anda dünyanın en zengin insanları arasında yer aldılar. Daha iyi anlamanız için iki karakteriyle devam edelim. Ahmet ve Ali hakkında konuşmaya başlayalım. İki karakterimiz de aynı yaştalar ve aynı mahallede büyüdüler. Hiçbirinin özel atletik bir yeteneği yok ve I Q seviyeleri de ikisinin de ortalama düzeyinde. Ali hayatını finansal olarak yaşamak isterken Ahmet ise çok çalışarak faturalarını ödemek veya alışveriş yapmaktan büyük zevk alıyor. İşte hayatın en başında alınan bu kararlar aslında sizin ileride başarılı olup olmayacağınıza büyük etki sağlıyor. İki elemanımız normal bir işe giriyor. Ahmet maaşını aldığı zaman çok mutlu oluyor. Çünkü bu para ile çok sevdiği kıyafetleri alabilecek. Özel bir kaykay alarak etrafa hava atabilecektir. Ayrıca akşamları bar, kafe gibi eğlence mekanlarında arkadaşlarıyla doya doya eğlenmeye çalışacaktır. Ali de maaş günü geldiği zaman çok sevinir ancak çok fazla harcamak istemiyor. Pek çok insanın satın aldığı şeyler ona işe yaramaz olarak geliyor. O yüzden parayı harcamadan önce paranın yüzde onluk bir kısmını yatırım olarak değerlendirmek istiyor. Bu sayede Ahmet gibi ay sonunda paraya çok fazla ihtiyaç duymayacaktır. Gelecekte daha iyi bir işte veya bir işin başında patron olma düşüncesiyle kendine özel bir zemin hazırlamaya çalışacaktır. Genelde zengin insanlar belirli bir şeye takıntılı olurlar. Kendi hedeflerine ulaşmanın yollarını arayan zengin kişiler tutkularını işlerine yansıtırlar. Ahmet eve döndüğü zaman kendini şımartmak için çerez kola almayı ihmal etmiyor. Yolda rastladığı bir bayiden belki zengin olurum hayaliyle bir piyango bileti satın alır. Bu sefer çıkmasa da diğer sefer çıkacağına inancı tam. Onun için tatil planları daha piyango çıkmadan başlamış oldu. Hayallerinde elinde iPhone'un son model telefonu, özel eğlenceler, güzel bir sevgili, neredeyse her şey var. Öte yandan Ali ise piyango çıkması durumunda bile o parayı şu an istediği gibi yönetemeyeceğini düşünür. Çünkü pek çok milli piyango talihlisi parayı yönetemediğinden dolayı çok kolay iflas ettiğini çok iyi biliyor. Ayrıca zamanını onunla harcamak istemiyor. Ali'nin şu anda hayalinde Bodrum sahilleri yok. Onun hedefinde her gün onu heyecanlandıran yeni şeyleri aktif olarak yapmak var.
Kendine bir hedef koyar ve uzun vadeli düşünerek bu hedef için kendini geliştirmek için çaba gösterir. Onu yavaş yavaş ileriye götüren adımlar daha çok heyecan verici oluyor. Ahmet'in üniversitesini bitirdiğini düşünürsek yine hayat düşüncesindeki yetersizliklerden dolayı kendini geliştiremez. Çoğu zaman kendi işinin patronu olan kişiler fazla mesai yaparak işlerinde daha başarılı olacakları yanlışına düşüyorlar. Bu doğru bir düşünce değil. Çünkü kendinizi neden ekstradan yorasınız ki? Ertesi gün daha az enerjiyle çalışmak iyi bir şey değil. O yüzden zamanında o işi bırakmak çok çalışmaktan daha fayda sağlayacaktır. Ahmet çok çalışmanın fayda sağlamadığını anlayana kadar Ali işini yavaş yavaş büyütmeye devam ediyor. Kendini riske etmek istemeyen Ali başka işlerde de şansını deniyor. Zengin insanlar genel olarak daha çok büyümesi için birden fazla sektöre girmeye çalışıyor. Dünya genelinde zenginlerin yüzde altmış beşi zengin olurken birden fazla sektörden yardım almayı tercih eder. Ahmet işine odaklanmak için okulu bitirmenin sevincinden dolayı tam bir şenlik havasına girer. Okumanın artık gereksiz olduğunu ve olabildiğince kitaplardan uzak durmaya çalışır. Çünkü okulu bitirdiği için ders çalışmanın veya kitap okumanın çok gereksiz olduğunu düşünüyor. Ahmet için iş bulduktan sonra bankadan kredi çekip lüks bir araba veya ev almanın vakti gelmişti. Ali ise acele etmekten çok sabırlı ve mantıklı hareket etmeye çalışıyor. Tüm konulardan kitap okumaya devam etmek yerine sadece kendi işinde fayda sağlayabilecek konuları gözden geçirmeye çalışıyor. Zenginlerin geneli kendini geliştirmek için sürekli çaba gösterirler. O yüzden kitap okumaktan asla vazgeçmiyorlar. Var olan bilgileriyle yetinmezler. Sürekli kendilerini güncellemeleri gerektiğini bilirler. Ahmet dipte olmasına rağmen gözünü daha çok paraya dikmiş durumda. Daha çok fazla para kazanmak için her yolu denemek ister. Ancak hata yaptığı zaman asla kabul etmek istemiyor. Maddi yönde gelişmediğini gördüğü zaman kendini hep patronundan, çevresinden veya o ülkenin ekonomik sistemini eleştirerek tatmin etmeye çalışıyor. Ali'nin hedefinde ise para değil de işinde en başarılı olmak var. Ali hata yaptığı zaman kabul ediyor ve bir daha yapmamak için gayret etmeye çalışıyor. Zengin insanlar rekabetçi insanlardır. Faydalı olan hırsları onları bulundukları sektörde en iyi olmaları için dürtüler. İşlerini en iyi yapan olmak için sürekli çalışırlar. Onlar için amaç zirvede olmaktır. Bu zenginlerin en büyük formülü. Nihayet hafta sonu geldi. Ahmet için uzun bir uykunun tam zamanı. Çalar saatini olabildiğince geç kurar. O günü bütün bir hafta çalışmanın ardından tatil olarak ilan eder. O günkü tek amacı akşama doğru belki faturaları ödemek olabilir. Ali ise yine yatırımlarını ve kendini geliştirmek için zamanını uyuyarak harcamak istemiyor. Olabildiğince erken kalkmayı ve her gün alışkanlık haline getirmeye çalışıyor. Zengin insanlar sabahın erken saatlerinde kalkarlar. Genelde işe gitmeden iki üç saat önce kalkarak işe çok daha dinç bir şekilde giderler. Her zaman planlı hareket ederler.
Ahmet sonunda yatağından kalkmayı başardı ve akşam için zamanını geçirmek için filmi izlemeye karar verir. Ya da G T A oyununda zengin olmaya çalışmak güzel bir fikir olabilir. Ufak tefek işleri olsa da şimdilik diğer haftayı erteleyebilir. Geçen hafta işlerini ertelemişti. Bakalım en son ne zaman bu tembellikten vazgeçecek? Tembellik alışkanlık yaptığı zaman bırakması gerçekten zor olur. Başarının da en büyük düşmanı. Ali ise ara sıra eğlenmenin hakkının olduğunu biliyor. Ancak seçtiği filmler kendine fayda sağlaması gerektiğini düşünüyor. Bir zengin için eğlence öncesi ilerlemek daha önemli. İçki, sigara, uyuşturucu ve kumar gibi bağımlılıkları yoktur. Hayatlarını bu maddeleri kullanarak heba etmezler. Beyinlerinin onlar için çok önemli olduğunu bilirler ve sürekli ayık, zinde kalmaya çalışırlar. İşte bu sonuçlara bakarsak Ali finansal hayat oyunu sayesinde aynı şartlarda büyüyen Ahmet'ten daha zengin olmayı başarıyor. Ahmet bunu kabul etmek istemiyor ancak sonuç olarak Ali hayallerine daha yakın. En ucuz yoldan değil, en iyi yoldan başarıya ulaşmak sizi hep bir öteye taşıyacaktır. Büyük televizyon almak size o anlık havalı yapabilir. Ancak büyük kitap bilgisine sahip olmak sizi daha başarılı kılacaktır. Bir sonraki profesyonel hedefiniz doğrultusunda ilerlerken bu nedenleri aklınızda tutun. Eğer bir iyi amaca odaklanırsanız neler yapabileceğinize kendiniz de şaşırabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Video hakkında fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.